Bu insan papilloma virüsü. Bu virüs çok sık görülür ve neredeyse hiç belirti vermez. İnsan hücrelerinde sessizce yaşar, çoğalır ve ilerleyen zamanda gırtlak ve rahim ağzı kanseri gibi kanserlere neden olabilecek oluşumlara sebep olur. HPV çocuklar da dahil her yaş grubuna bulaşabilir. Bir anne doğum öncesinde ve doğum sırasında bebeğine HPV geçirebilir. HPV çocuğun boğazında solunumunu zorlaştıracak oluşumlara neden olur. O zaman bunu nasıl engelleyelim? Aşı olalım. Sosyal medyanın gelişimi aşılar hakkında birçok yanlış bilgiyi getirmiştir. Aşılar yıllarca test edilerek geliştirildiğinden güvenlidir. 12 yıl boyunca yapılan çalışmalarda HPV aşısının güvenilirliği ve etkinliği gösterilmiştir. Bu Dünya Sağlık Örgütü tarafından geliştirildi, desteklendi, dağıtıldı ve kanserlere karşı güvenli ve uzun süreli çok etkin bir koruma sağladığı ispatlanmıştır. Tüm dünyadaki kız ve erkek çocuklarda kansere neden olabilecek HPV virüsüne karşı koruma sağlar. Aşının yeni alınan HPV'yi tedavi ettiğini vurgulamak önemlidir. Fakat hastalanmış olanı tedavi etmez. Erken yaşlarda HPV'ye maruz kalmadan aşı olmak önemlidir. Çoğu aşı enfeksiyon olmadan önce uygulanmak üzere tasarlanmıştır. Doktorlar çocukların 11-12 yaş civarında aşılanmalarını tavsiye etmektedir. Fakat 9 yaşından itibaren uygulanabilir. 26 yaş altındaki genç erişkinler HPV aşısı olmak için cesaretlendirilmelidir. HPV aşısı 26 yaş üzerine önerilmese de daha önce aşılanmamış 27-45 yaş arası erişkinler doktorlarıyla HPV enfeksiyonu riskleri ve aşının yararları hakkındaki gündemi görüşerek karar verebilirler. 14 yaş altında HPV aşısı 6-12 ay arayla uygulanacak iki dozdan oluşur. Aşı uzun etkilidir. Bu nedenle bir tekrar dozuna ihtiyacınız olmayabilir. Ancak yeni gelişmeleri takip etmek gerekir. HPV aşısı güvenlidir ve kanseri önlemede etkinliği kanıtlanmıştır. Güvenli bir ömür için şimdi aşılanın, çocuğunuzu aşılatın. Şimdi, hemen.